Sevgili seyirciler, İstanbul Küçükçekmece Belediyesi'ne bağlı Yaşam Sevinci Merkezi üyesi 8 bayan, Türkiye genelinde başlattıkları ihtiyaç sahibi çocuklara yardım kampanyası kapsamında Sivas'a geldi. Bayanları Sivas'ta gönüllü dernek üyeliği yapan Pehlül Polat karşıladı.
Yani belediyenin içinde değil de daha sonradan katıldılar.
Türkiye'de ihtiyaç sahibi çocuk kalmasın sloganıyla hareket eden Küçükçekmece Belediyesi Yaşam Sevinci Merkezi üyesi 8 bayan, Sivas ve çevre köylerde ihtiyaç sahibi olan yaklaşık 100 çocuğa yardım elini uzattı.
Okan Koç.
Okan Koç.
Bak buradaymış.
Bak oraya getireceğiz. Burada beklemeyin. Oraya getirip
Hüseyin Bektaş.
Hüseyin Bektaş. Yok.
Burada yok.
Hüseyin Bektaş. Sivas.
Proje kapsamında Sivas'a İstanbul Küçükçekmece Belediyesi Sosyal Hizmetler Sorumlusu Tülay Baran, Dernek Başkanı Gülhan Ceylan'la birlikte 6 bayan Yıldızeli Tokuş, Merder Bölgesi ve merkezde derneğin Sivas'ta gönüllü üyeliğini yapan Pehlül Polat, ihtiyaç sahibi çocuklara yardım elini uzattı.
Gibi bu yük de paylaşılarak şimdi siz böyle kıyafettir, kırtasiyedir, böyle konularda destek oluyorsunuz. Biz de sivil toplum örgütü olarak bu yörenin sorunlarını bildiğimiz için
İhtiyaç sahibi çocuklara kırtasiye malzemesinden giyime kadar ihtiyaçlarını karşılayacak yardımlar yapıldı.
Kaç liste var evde? Bir listeyi bize verin.
Okumadı. Okumadı.
Dernek üyeleri daha sonra Sivas'ta gönüllü dernek üyeliği yapan Polat tarafından düzenlenen yemekte bir araya geldi.